Okuldan geldin, yorgunsun ve ödevlerin de olabilir. Okulda kötü şeyler de yaşamış olabilirsin. Bugün okulda matematik dersi de olmuş olabilir. Ve biraz moralin bozuktur. Ve o sırada biraz gülmeye ihtiyacın vardır ve bir video arıyorsundur. Ve doğru videoya denk gelmişsindir. Hepinize hoş geldiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber çok istediğiniz bir bölümü çekeceğim. D S'nin bölümü yine. Bölümün ismi kamera alma operasyonu. Evet, bunu çok istiyordunuz. Bugün sizlerle beraber D S'in kamera alma operasyonu izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. D S kamerayı alabilecek mi? Yani bölümü bilmiyorum şu anda ama tahminlerime göre bir kamera var. Ve bunu yanlış bir yerden kurtarmaya çalışacaklar. Umarım bu bölüm Ömer'in babasının tuvaletteyken <laughs> yaşadığı bölüm olmaz. Lafı daha fazla uzatmayalım. Like atıp abone olduysan hemen videoya geçelim. Bu arada hype puanlarını da atmayı unutma çünkü hype sıralamasına yeniden girmek istiyorum. İlk üçe girelim sizlerle beraber. Çok iyi oluyor bu. Başlayabiliriz. Hadi bakalım. Kamera alma operasyonu neler olacak? Çok heyecanlıyım. Evet, kamera alma operasyonu başlıyoruz. Uuu, bakalım neler olacak. Abi D S'nin kafasında hırsız şeyi mi var? Çorap mı vardı? Hırsızların taktığı. Abi bunlar büyük ihtimalle hırsızlık yapacak. Ya onun gibi bir şey yapacaklar. Kamerayı almaya çalışacaklar. Bir şey kaybetmiş büyük ihtimal. Tiki. Ben bir bok yedim.
Ben de arada bok yiyorum, bir şey olmaz.
<laughs> Oğlum ciddi bir şey olabilir, dur. Ama büyük bir sorun olabilir. Oğlum ne yaptı lan Tiki?
Anam babana seni söylerken de böyle bahsediyormuş, biliyor musun?
Tiki ne yaptı? Kira parasını yemiş.
Ne? Parayı nerede yedin?
Kirayı nasıl ödeyecek?
Zemzem kuyusuna sıçan şirek.
<laughs> Şirek. Ne yapıyor? Kurabiye yapıyor. E. Aa, kurabiye yapıyor ya, bu sinirlenmiş bayağı. Kurabiye tarifini yanlış yaptığı için videodaki adam. Hemen satın al kurabiye fabrikası. sekiz bin liraya.
Hakan yavaş.
Arkadaşlar bunu, bunu çoğunuz bilmiyor ama bilme, bilmeniz gerekiyor bu sesi. Boş ver. Tebrikler alın. Abi ne yap? Bu para yatırdı herhalde buraya, manyak. Sahte reklama para yatırdı.
Aferin sana. Şu göbeğin kadar aklın olsa aptal linklere tıklamayacağını bilirdin.
Hayır ya. Aha vallahi geldi. Ev sahibi de geldi.
Dur be oğlum.
Abi şansa bugün mü ama?
Nazif abi gelmiştir ya.
O zaman ben Nazife kapıyı açam. <laughs>
Ha abi sen git kapıyı aç. Ha?
Lan Nazif o değil mi zaten?
Neyse, kapıyı aç lan at ağızlı. Orada olduğunu biliyorum.
O kim lan? Oğlum D S'nin abisi gibi ses.
Yok abi, markete gittik, birazdan döneceğiz.
Ha, öyle desene be oğlum. Gelirim birazdan.
Bu kim lan? Belki bize bir hafta müddet verir, olmaz mı?
Müddet mi? Ulan adam karnı acıkmasın diye sıçmama bugunu buldu. Sen ne diyorsun?
<laughs> Sıçma bu konulda ya.
Lan eşekler, utanmıyorsunuz mu babanız yaşındaki adamı kandırmaya ha? Bekleyin lan siz.
O kapıyı açıyor. Bu ev, ev sahibi.
Tiki ölü taklidi.
Aha! Ne oluyor lan burada?
Bu nasıl ev sahibi lan?
Aa!
Aha şaşırdı.
Bir dakika. Hmm. Oo, bu yeni bilgisayar parçası değil mi ya?
Boğazım artık. dört bin doksan. Hayır, onu alma lan. Çok iyiymiş lan.
Aa, şurada kurabiye fabrikası kurulacakmış.
Tiki bu sefer kalkar büyük ihtimal. Lan kalkmadı lan hiçbiri. Gerçekten iyi yapıyor taklidi.
Gerçekten ölmüşler.
Hayır, evet evet öldüler şu an. Mesaj geldi.
Bu ne lan?
Birth year है। ये मेरी birth year है। ये मेरी जन्म तारीख है। ये मेरी जन्म तारीख है। मेरे जन्म तारीख है।
<laughs> Lan ben bunu eski kanalda tepkisini çekmiştim.
Vay şerefsizler sizi. Beni kandırdınız ha.
Oğlum ben bunu eski kanalda tepkisini çektim. Çok iyi.
Olur mu öyle şey Hasan amca? Sayende tekrar dünyaya geri döndük.
Hadi lan oradan.
Hadi lan oradan.
Önce verin kirayı da ölüyorsunuz mu diriliyorsunuz mu beni ilgilendirmez.
Ya biz burada Azrail'i ters köşeye getirdik diyoruz. Sen bize kira diyorsun. İnsan bir kutlamasına bir ay ödettirmez.
Hakikaten.
Ayıp değil mi?
Oğlum benim kiramı verin. Ya şimdi verirsiniz ya da... Ha bu kamerayı alırım, üstüne kiramı isterim ha.
Lan kamera çok pahalı.
Ula o kamera kaç para biliyor musun? Kıçını satsan lensini ödeyemezsin. Yarı kelçuk.
Abi haftaya vereceğiz kamerayla işimiz var. Kırma bizi.
İyi, haftayı verin. Ama kamera benimdir ona göre.
Hele o kamerayı al bak.
Ha kamerayı alacak bu.
Videodaki nene gibi sesine sıçmazsan bir şey bilmiyor.
Kamerayı aldı gitti. Hayır.
Hay seni yapacağın işe tiki. Güzelim kamerayı kaptırdık geri zekalı.
Hayır ya.
Haftaya onu satacaktık ya.
Böyle bitmez neyse. O kamerayı almanını bulacağız. Aa başlıyor operasyon galiba. Kamerayı alacaklar.
Unuttuğum bir şey var birader.
Ne? Ya salak ya bu.
Of. Bu kadın herhalde Arap herhalde, tuhaf sesler. Sesi konuşması öyle. Neyse dur bakalım bunlar nasıl alacak kamerayı?
Ya benim bu saatte burada ne işim var?
La Ömer'in ne işi var? Kes konuşmayı az biraz sosyalleş diyor. D S nereye gitti? Çöp kutusunun içine mi? Ay.
Oo, o son kolayı içmeyecektim vallahi ya.
Lan oğlum ses yapma manyak. Kapıyı nasıl açacaksın lan sen?
Adam o kadar embesi ki anahtarı paspasın altına koymuş. Akıl yoksunu.
<laughs> Hemen hemen alın da çıkın anahtarı, ama kamerayı.
Koridor temiz. İçeri gelin.
Fıtı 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 fıtı.
Ee, ee.
Lan hapşuracak.
Şerefsiz kıçın dursa ağzın durmuyor. İki dakika sessiz al şu bedenini.
<laughs>
Kılsız kaplumbağa.
O ne lan, kapan var.
Tamam özür dilerim.
Ayı kapanı var arkadaşlar şurada. Allah seni kahretsin.
Lan az önce ne dedim? Ağzına kul soktum. Yakalatacak mı bizi?
Among Us oldu kafası bir an. <laughs> Sanırım üst kattalar.
Ne olur ne olmaz tüm odalara gitmek lazım. Ses yapmaya da dikkat edin.
Bak kupa falan var.
Şimdi bunda silah milah vardır. Kurşunu bize monte etmesin.
Ya ben buraya niye geldim?
Yavaş ol yavaş.
Biri bir şey diyebilir mi?
Lan sessiz ol.
Ömer sen şu merdivendeki kapıya git. Biz tekili üst katı araştıracağız.
Şey aslında tuvalet yukarıdaysa ben bir yukarı çıksam olur mu?
Sıçtırtma lan tuvaletine.
Aa!
Adam gezici eve girmiş, bir sıçanla rahatlayan derdinde.
Oo. <laughs> Manyak ya. Alev makinesi, pompalı tüfek, kel bir kafa ve tüfek kovanları.
Ha? İyi.
Bıyık mı çizecek? Bu D S tam psikopat ya. Abi çalın gidi. Oha bu bomba bomba.
Bir dakika ya. Biz ne almaya geldik ki buraya?
Döner bıçağı. Kamera. Abi bunun haberi yok mu ne alacağından?
Aa!
Uyandı, Allah kahretsin, ses yaptı.
Buradan kaçmam lazım. Yoksa travma yaşayacağım.
Salak sen niye ses çıkardın şimdi asıl sen ya? Abi odalarda kim var lan? Farklı farklı oda var.
Ne?
Kapı açılmıyor.
Açılan kapı nasıl açılmaz ya?
Asi.
İnşallah beni kurtarmaya gelirler.
İnşallah salak ses çıkarmasaydın keşke. Suri. <laughs> Salak ne yazmış oraya? Kalp malp çizmiş.
Eyvah gel uyanıyor.
Yat, yatağın altına gir, yatağın altına gir çabuk. Need speed. <laughs>
Her seferinde aynı kabusu görüyorum. Bu gece de peruk taktım anasını satayım.
Işık yanmıyor. Yani D S ya.
Yeter bozacan hayvan.
Ha, pardon abi.
O da pardon abi deyip gidiyor. Normal bir şeymiş gibi. Rüya mı sanıyor? Ne yapıyor bu, kafayı yemiş. Ya hadi kamerayı bul. Aa buldular. Tamam tamam hemen al çık ya. Lan adam gelir şimdi, çabuk çık.
Ki adam uyandı uyandı. Hemen topukla yoksa adam beni gece lambası yapacak.
Kaç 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 kaç. Şurada bir pencere var, atlayıp kaçalım. Çabuk çabuk. Ömer ne yapacak lan? Ömer kaldı.
Of, çok sıkıldım. Ne zaman beni kurtaracaklar?
Lan Ömer kaldı hakikaten.
Lan orada biri mi var?
Eyvah, mutant uyanmış.
Mutant uyanmış diye. O ne?
Eğer birisini görürsem yemin ederim kafasını kıçıyla yer değiştiririm.
Bu kadın öğretmendi.
Kesin buralarda biri var.
Şimdi hatırladım. Okulda öğretmen bu. Ne öğretmeniydi? Matematik öğretmeni herhalde.
Sanırım paçayı yırttım.
O odada ne olduğunu bilmiyorsun ama.
Bir evde neden böyle bir oda var ki?
Abi bu şeyin odası değil mi? Five Nights Freddy'nin.
Oğlum hadi sen o koca kıçını bir sok şuraya, adam gelecek diyorum. Şerefsiz!
Çabuk çabuk çabuk. Vallahi sıçacak bunlar, az kaldı. Gel. Bu ses ne lan, çok komik, dur.
Kaçmayın lan, gelin buraya.
Kaç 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 kaç. İttir ittir ittir. Abi çabuk. Lan kamera kırılacak.
Şimdi geliyorum oraya.
Ya abi sizin evinize gelmeyecek mi sanki geri? Ömer kaldı.
Eve doğru koş.
Çabuk. Nereye saklayacaksınız kamerayı? Polis var. Ve kafalarında maske var.
Bunlar hırsızlar, yakalayın!
Hayır. Beş yıldız yandı G T A'daki gibi. Hayır ya. Yakalanmasınlar. Kaç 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 kaç. Ömer kaldı. Şeyde evde Ömer kaldı. Onu da almaları lazım.
Durun orada. Siz elinizde pompalıyla sokakta mı dolaşıyorsunuz?
Aha.
Komiser bey, hırsızları kovalıyordum. Alın bunu, al al.
Yakalandı bu. Çok iyi oldu bu.
Dayı bundan sonra sana para falan yok. Alayını bana vereceksin. Duydun mu beni?
Parayı sana verdiğimizde de ne olduğunu biliyoruz. Haklı olabilir, evet.
Ya o sıra kendimi kaptırmışım acık. Basmışım hepsini C S'ye. Ne olmuş? Olamaz mı yani? Ne demek istiyorsun sen bana?
C S'ye basmış o da. Ömer nerede? Evet.
Ya bu nasıl bir oda lan?
Seni bulduğumda sadece jöleden ibaret olacaksın.
Allah, ne yapacağım ben şimdi ya?
Sen tuvalete git bir önce. <laughs> Odanın şeyine ne oldu?
Şimdi yedim seni Ömer.
Lan geldi. Ya abi manyak bu Ömer ya.
Ki sen kamerayı sakla da Hasan dayı geldiğinde görmesin bari.
Bak yine o ses. Abi beni hep korkutuyor.
Ne var lan Kelcuk Bey? Gece gece kiranı mı istemeye geldin?
İyi geceler, rahatsız ettik, kusura bakmayın. D S Bey siz misiniz?
Aha polis buraya geldi.
Abi vallahi ben bir şey çalmadım. Hepsini bu kavanoz kılıklı palyaço yaptırdı.
Ha?
Salak niye söylüyor?
Hayır D S Bey, hırsızlıkla suçlanmıyorsunuz. İnsan öldürdüğünüze dair bir ihbar aldık. Karakola gelmeniz gerekiyor.
İnsan öldürmek mi?
Memur abi vallahi ben kimseyi öldürmedim abi. Abi biri kıçından atmış ama getir.
D S'yi nereye götürüyorsunuz memur bey? Aa, ses kayıt cihazı var. Kamera da var sanki. Hayır, kötü D S bu. Oha. Flash'ı takacak. Nereye takacak o flash'ı? Flash'ı değiştirdi. Yoksa o, o kötü klon mu? Arkadaşlar yoksa o kötü klon mu cinayet işle... Ya adam öldürdü. Suçu ona mı attı? Çünkü ikisi de D S'ye benziyor. Birbirine benziyorlar. Abi nasıl bir şey oldu böyle ya? Benim aklım karıştı bayağı. Orada flashları değiştirdi bak. Kötü bir flash koydu oraya, kırmızı renkli. Evet. Bunun, bunun devamı olması gerekiyor. Devamını da istiyorsanız.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Bir like atın da şöyle bir neşemiz yerine gelsin değil mi?
Aleykümselam Ömer sen. Evet, like atın. Ömer sen kurtuldun mu bu arada?
Ne? D S abi nerede mi? Diktim öyle. <laughs>
Manyak psikopat deli bunlar ya. Sonunu merak ettim. Ha, ne olabilir sonunda? Oh. Evet arkadaşlar, bu bölüm de çok iyiydi. Bayağı hoşuma gitti ama bu sonda o kötü klon geldi. Onu biliyorum ben, klonu. D S'nin kötü klonunu oradaki flashları değiştirdi. Orayı anlamadım. Ee, acaba virüslü yine bir program yükletecek D S'ye. Yani öldürdüğü kişi ya öldüren o kötü klon mu birini? Polis geldiğinde söylemişti. Of, kafam bayağı karıştı. Yorumlar kısmında buluşalım. Fikirlerinizi yazın. Ve dediğim gibi başka tepki çekmemi istediğiniz videolar varsa D S dışında da olur. D S dışındakilere yazın, yorumlar kısmında tartışalım ve like atıp hype puanı da atmayı unutmayın. Bu videoda yine sıralamaya girmek istiyorum. Bakalım neler olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.